Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhaba. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün böyle bayram coşkusu ve enerjisiyle açıyorum videoyu. Bayramınız kutlu olsun. İyi bayramlar diliyorum herkese buradan. Bugün bayramın 3. günü. İlk iki gününü ailemle geçirdim. Hatta Ege'ler geldi. Ege ve ailesi geldiler. Şimdi bugün 3. günü de ben Adana'ya gidiyorum. Ege ve ailesiyle olacağız. Bir yerlere gideceğiz. Uyandım. Şu an saat 8.30 falan. Hatta bir markete gittim az önce. Ama marketler kapalıydı. <laughs> Şimdi ben güzel bir kahve yapacağım. Birlikte kahve içelim. Çünkü gece biraz geç yattım. Duşa falan girdim. Şöyle saçlarım da nemli hatta. Saçlarımı toplamıştım. Açtım şimdi. Islak kalmış, nemli kalmış birazcık. Dediğim gibi güzel bir kahve içelim. Sonra yola çıkalım. Çünkü bir 40 dakika, 50 dakika kadar yolumuz sürecek. Adana Tarsus arası yaklaşık 40-50 dakika sürüyor benim sürmemle, öyle söyleyeyim. Ama yollar da boştur diye düşünüyorum. Gerçi bugün dönüş yolları dolu da olabilir. Otoban kalabalık olabilir ama bu saatlerde çok kalabalık olacağını düşünmüyorum. Ondan dolayı ayık bir şekilde gitmek istiyorum. Güzel bir kahve yapacağım, içeceğim. Belki kahvaltı için bir şeyler de hazırlarım. Aç gitmek istemiyorum çünkü. Bu şekilde yine orada da sizlere kamerayı açacağım. Görüşürüz. Ben şimdi hazırlandım arkadaşlar. Şöyle bir elbise giydim. Bu alt üst takım gibi duruyor ama elbise aslında. Üstüme de şöyle kot ceket aldım. Altıma da spor ayakkabı giyeceğim. Biraz sporlaştırmak istedim kombini. Saçlarımı da şöyle topladım. Şimdi çıkıyorum. Söylemiştim Adana'ya gidiyorum diye. Çıkış yapıldı arkadaşlar. Hazırlandım. Evde zaten giydiklerimi göstermiştim size. Şimdi arabaya gidiyorum. Adana'ya doğru yola çıkıyorum.
Saçlarımı toplamaya çok fazla alışık değilim aslında. Genelde saçlarımı açıyorum dikkat ettiyseniz. Yolculuğumun sonuna yaklaştım bu arada arkadaşlar. Adana'ya vardım şu anda. Dediğim gibi Tarsus'tan yarım saat 40 dakika civarı falan sürüyor. Yol çok kalabalık değildi. Ondan dolayı yarım saatte geldim. Çok kalabalık olduğunda genelde 40 dakikayı buluyor gelmem. Biz Karataş'a gideceğiz. Adana'nın yazlık bölgesi diyebilirim. Ben de daha önce hiç gitmedim. Çok duydum ama oraya gideceğiz. Birkaç balık restoranı varmış sanırım. Orada oturacağız. Şu anda Ege arıyor beni arkadan ama bakamayacağım. Üzgünüm, trafikteyim. <laughs> Karataş'a geldik şimdi. Sabah bahsetmiştim size Karataş'a geleceğim diye. Adana'nın yazlık bir beldesi burası. Ve Ege ve ailesiyleyiz. Şu an Ege çekiyor tabii. Ay böyle kameramanımın olması çok güzel bir şey.
Merhabalar.
Çünkü kendim tutunca böyle sürekli kamerayı titretiyorum. Bu şekilde sabit oluyor. Her zaman sen çekme. Çok açım ben. Aç mısın sen?
Çok açım.
Ege ile sahilde uçarak resim çekinmeye çalışıyoruz. Resmen saçım başım dağıldı. İyi ki saçlarımı açık bırakmamışım diyorum yani şu anda. Toplu olmasına rağmen şu halime <laughs> bakın. Ege de şimdi Reels çekecek. Evde bir başlattı. Şimdi devamını getirecek. Bakalım başarılı bir Reels olacak mı? Ay güneş açtı. Güneş çıktı.
Çok ver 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 ver.
Bence çok büyük Reels çekmeye çalışıyor. Reels'ının perde arkası.
Bu yeterliymiş. Yok, bu tanın.
Öper misin? Oy bir daha. Oy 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 seni yerim. <laughs>
Oy.
Haydi tam vlog çekiyor.
Say hello. Hello. Say hello.
Haydi biraz al. Haydi gidiyoruz. Yalnız şurada kamufle oldu tam.
Adana'ya dönüş yolundayız. Yoluna geçeceğiz.
Eğilerek konuş.
Bana illa semt oturuşu yaptıracaklar. Haydi gidelim.
Günaydın. Herkese yeni bir günden merhaba. Gün başladı. Saat gerçi şu an 1 hatta 2'ye geliyor. Ben uyanalı da aslında çok oldu ama kahvaltı falan yaptık. Filiz annemlerle birlikte oturduk. Ondan dolayı kamerayı açamadım. Anca şimdi açabildim. Ege işe gitti geldi. Öğle arası var. Şimdi kendini tekrar işe bırakıyor. Ben de o sırada birazcık dışarı çıkayım dedim. İşim var, onları halledeyim dedim hazır Adana'dayken.
Dün de en son biliyorsunuz Karataş'a gitmiştik. Karataş'ta güzel oturduk. Yemek, sohbet, muhabbet güzel geçti. Daha sonra eve geldik. Yattık, uyuduk direkt. Ay bu yol çok güzel aşkım. Güzel bir cadde.
Güzel bir yer ya.
Bayağı, bayağı bir ağaç var burada. Güzel ağaçlar var. Ege işe geçecek şimdi. Ben de Optimum'a ya da Real'e gideceğim. Şimdi Esas 01'e geldim. Linens'e girdim. Biraz gezineceğim, bakacağım. Gezerken sizlere de bir mağaza turu yapayım istedim. Ve buranın daha önce hiç mağaza turunu yapmamıştım. Şöyle beğendiğim şeyleri sizlere de göstereyim. Şunlara bayıldım. Bardaklar için. Şu rattanlardan bardaklara da yapmışlar. Tam olarak adı ne oluyor bilmiyorum bunun ama şöyle suplasıyla takım aşırı tatlı. Ben de alacağım, yapacağım bu tarz. Şu vazoları da çok seviyorum. Şu da aşırı tatlı. Bu da vazo. Ve vazoların fiyatları gerçekten çok uygun. Linens'in vazoları aşırı güzel. Şunlar da çok güzel. Şu vazoya da bayıldım. Bu tarz bir vazo istiyordum zaten. Bir de bunların bardakları oluyor. Onlara da bakacağım. Şunun fiyatını da göstereyim. Bu da 229'a düşmüş. Fiyatı da iyi. Bu da çok güzel. Biz şimdi Ege ile birlikte yemeğe geldik. Birlikte yemeğe çıktık. Kebapçıdayız. Adana'ya gelince ne yenir? Tabii ki de kebap yenir. Şöyle mantar söyledik. Şu havuç telator.
Evet.
Burada da turşu, salatalar. Ay şunları bile küçültmüşler minicik. <laughs> Değil mi?
Gayet hoş. Ve olmazsa olmaz ne?
<laughs> Kebaba limon. Bak lahmacuna limon sıkılır.
Limon her şeye sıkılır.
Şöyle kebabımız da geldi. Bu buraya özgü bir kebapmış. Bu restoranın spesiyeliymiş, değil mi? Boru kebabı mı dediler?
Hı hı.
Yok. O başka bir şey.
Boru kebabı Kaburgacı Yaşar'da, orası ayrı.
Günaydın herkese, yeni bir günden merhaba. Biz uyandık. Ege'nin evde birkaç işi var. Dolabını düzenlemesi gerekiyor. Dolabından ayırması gereken bazı eşyaları var. Onları düzenleyeceğiz. Onları yerleştireceğiz. Şöyle göstereyim dolabında. Hazır böyle bir şey yapıyorken kamerayı da açayım dedim. Hep birlikte düzenleyelim. Yani düzenleme de değil aslında, birkaç eleme yapacak. Kendisine olmayan, şu anda giymediği ya da hani böyle vereceksin değil mi?
Evet.
Şimdi ben kamerayı şöyle koyacağım. Yukarıdaki rafın gömlekleriyle başlayalım. Yukarıdaki rafta gömlekleri asılı Ege'nin. Onlarla başlayalım. Bu oluyor mu sana? Hiç ben üstünde görmedim.
Ben de kullanmadım zaten.
O zaman bunu verebilirsin. Bunu koyalım şöyle. Tam şu.
Kullanılabilir bir şey. O elendi.
Tam.
Bu gömleği.
Giymiyorsun değil mi?
Hayır hayır giyiyorum. Bu gömleği verebilirim.
Sonunda verebileceğimiz bir şey çıktı arkadaşlar. Yani yaklaşık 20-30 gömlek baktık. Ege hiçbirini eleyemedi. Kıyamıyor. Şimdi az önce gördüğünüz gibi elediklerimizi bir tarafa, giyeceklerini bir tarafa koyduk. Şimdi ben Ege'nin giyeceklerini tekrar veriyorum. Elediklerimiz kalıyor.
Bu kalsın. Toz yazıyor. Bunu giyiyorum.
Bu arada bunların bana faydası dokunacak. Yoksa bunları ayırmasak, elemelerini yapmasak bunların hepsi bizim evimize gelecekti arkadaşlar.
Az önce annemden direktifleri yedi. <laughs>
Az önce Filiz anne dedi ki Ege dedi artık şu yazlık kışlıklarını ve eleyeceklerini ele dedi. Yoksa dedi hepsini direkt alacağım, hepsini evine göndereceğim dedi. O sırada ben şöyleyim. Yani onu duyduktan sonra zaten Ege'yi direkt buraya aldım ve Ege dedim yapıyoruz. Çünkü bu kadar eşya eve yani gelmez.
Sus artık.
Bu.
Kullanıyorum onu.
Tamam.
Her şeyimi atıyor ya.
Şöyle size de göstereyim. Şurası, burası verilecek olanlar, burası kalacak olanlar. Bunları yeniden tekrardan asıyoruz. Şunları vereceğiz. Ayırdık. Biliyorsunuz en son Ege'lerdeydik. Ege'nin dolabını düzledik. Dediğim gibi vereceklerini eledik, çıkardık. Sonunda işlerimiz bitti. Şimdi de dışarı çıktık. Ege'nin Mersin'den arkadaşı geliyor, Kaan. Kaanlarla birlikte bir şeyler yapacağız.
Ben merak ettim ya.
Dakikalardır dışarıda yer arıyorduk. Sonunda bulduk ve dışarıya oturduk. Havalar güzel olduğu için dışarıda bunaltıcı bir hava olmadığı için bu havalarda dışarıda oturmak iyi oluyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, telefondan çekim yaptığım için şarjım her an her yerde bitebiliyor. Şarjım bitmişti. Ben Tarsus'a geldim. Son Adana'daydım. Tarsus'a geldim. Üzerimi falan değiştim. Şöyle rahat bir şeyler giydim. Bu da böyle bir bayram vlogu oldu arkadaşlar. Bu vlogu şimdi burada kapatacağım. Yeni bir vlog başlatacağım. Artık Ege ile koşuşturmalarımız da yavaş yavaş başlayacak. Çünkü evimiz tadilata girecek. Tadilat sürecimiz olacak. Onları da sizlerle paylaşacağım en yakın zamanda. Dediğim gibi bu vlogu burada kapatıyorum. Videolarımı izliyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Ama lütfen kanalıma da abone olun. Bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.